Tabii buradaki şey meselesi gene de enteresan, şu bütün parça meselesi. <clears throat> Şimdi bu e, bu konuşma devam ettikten sonra tabii geliyor Sokrates'e. Yani Sokrates Atika'nın en tanınmış ismi. Sokrates konuşmasını kendisinin yaptığı olarak değil de kendisinin Bilge Diotima ile, bir kadın bilgeyle yaptığı gençken bir konuşmaya dayandırıyor ve onu aktarıyor. Ve Platon diyaloglarında vardır. Bütün bir diyalog mesela birinin şeyidir, anlattığıdır vesaire filan. Ee, ne diyor Sokrates orada? Şimdi Sokrates orada, Diotima'nın konuşması itibariyle söylüyorum, bir iki bölümlük bir şey yapıyor. Önce bu <clears throat> Eros meselesini ortaya koymaya çalışıyor ve sonra sonradan Eros'u şeyle ilgili Sokrates'in aslında yargılanmasının da bir parçası olacak suçlamalardan bir tanesini orada ortaya koyuyor zaten, yani aleyhine Sokrates'in. O da şu: Eros'un bir tanrı olduğuna inanıldığı için o dönemde Atina'da Eros'un bir tanrı olmadığını söylüyor Sokrates. Ee, Eros bir tanrı değil diyor. <clears throat> Ve Eros'u çok ilginç biçimde şeyin arasına konumlandırıyor. Ee, tanrılar ve fanilerin arasına, insanların arasına konumlandırıyor. Dolayısıyla da ölümsüzlükle ölümlü olma, fani olma arasına yerleştiriyor. Bununla ilgili bir mitos da anlatıyor. Poros ve Penye gibi. Yani işte şey, bereket ve yoksulluk. Babası bereket, anası yoksulluk. Fakat işte bu ikisinin evladı olduğu için de Afrodit'in doğum gününde doğuyor. Dolayısıyla güzele düşkün bu yüzden. Hiçbir zaman Eros ve Kalos ayrılmıyor. Bu kısmı da yine çok ilginç. Çünkü mesela estetik tarihi itibariyle baktığınız zaman, öyle Kant metinlerini açıp baktığınızda özellikle yargı gücünün eleştirisinde o birinci bölümde estetik teoride hiçbir şekilde bu şeyi göremezsiniz, bu kısmı göremezsiniz. Patos kısmı yoktur yani. Ee, güzele karşı e, duyulan tecrübede bir beğeni vardır ama bu beğeni asla bir yandan hoşlanma değildir. Örneğin işte herhangi bir yemekten hoşlanır gibi. Ama diğer taraftan da emosyon falan değildir. Yani böyle bir duygu falan değildir. Oysa yani çok açık biçimde mesela eski Yunan anlayışında güzellik ve sevgi birbirinden hiçbir biçimde ayrılmaz. Niye? Çünkü güzelliği sevgi yoluyla tecrübe edersin. Kant'ın o, kurgusu öyle değil.
O yüzden de bir formal estetik meselesi çıkıyor Batı'da. Formal estetik olduğu için de özne nesne ayrımı, çünkü bu Descartes'tan itibaren söz konusu, dikkat. Yani biz Kant, Hegel vesaire derken aslında hop zeminimiz Descartes. Bunu asla unutmamamız lazım. Descartes de şu demek, dualizm demek özne nesne. Yani bu kurgu. Dolayısıyla estetik de bu şekilde oluşuyor. Eski Yunan düşüncesinde böyle bir özne nesne kurgusu olamaz. Ya sadece estetikte demiyorum, ontolojik olarak da. Yani bunu birkaç defa vurgulamışımdır, belki tekrar vurgulamak isterim. Bu nesne bana görünmez eski Yunan'da, Platon'a ya da Aristoteles'e göre. Bu nesne görünür, bu kadar. Bana görünmesiyle görünmesi <laughs> aynı şeyler değildir. Bu şu demek değil yani onlar özne nesneyi karıştırıyor filan demek değil yani. Bu şuna benziyor. Mesela tekhne tanımında da mesela ayakkabıcının yaptığı da tekhne, yani matematikçinin yaptığı da tekhne, heykeltıraşın yaptığı da tekhne. Yani burada bir ayrım yok. Ama bunların birbirinin aynısı olduğunu düşünmüyorlar tabii. Yani ayakkabıcıyla matematikçinin yaptığı işi ya da işte heykeltıraşın yaptığı işi birbirine karıştıran yok. Ama mesela daha sonraki modern zamanlarda yine Kant bunu yapmıştır. Yani arts and crafts ayrımı, yani sanat zanaat ayrımı. De bunlar, bunlar yoktur. Söz konusu bile değil teknede. Ama işin daha ilginç tarafı aslında diyaloglara baktığımız zaman gördüğümüz şey filozofyanın, felsefenin kendisi bir tekhne. Tekhne ne demek? Her türden meydana getirme faaliyeti. Şeyi bu, ifadesi bu. Yani siz tekneyi sanat diye çeviremezsiniz. Çünkü sanattan bugün anladığınızla ilgilidir. Ama sanatı bizim etimoloji üzerinden anlarsanız, yani o orijinal kökenindeki anlamının o yalınlığına iade ederseniz, yani isme yüklediğiniz kavramla ilgili bu. İsmi kavramla seyredersiniz çünkü. Yani ismi tutma biçiminizdir, seyretme biçiminizdir o. Siz sanatı nasıl seyrediyorsanız öyledir. Modern anlamda seyrettiğiniz sanatsa değildir tekhne. Ama işte o sınai vesaire, sani filandan anlıyorsanız evet o teknedir. O zaman mesela demurgo sani dersiniz. Yani çok net. Ama o zaman bu işte yani <laughs> ismi nasıl seyrettiğinizi tanımlamanız lazım.